Astrodaki yanıma hoş geldiniz. Şimdi yanımızda Yaren anne var. Babam bayrağı yapacak. Şimdi siz onda.
Yusuf, Yusuf. Aziz abimizin güzel bir arabası geldi. Biraz dağınık, biraz yorgun ama biz Aziz abime çok güzel bir bütün yorgunluklarını gidereceğiz. Şeyini yapacağız, masajını, hacamat, masaj hepsi olacak bu arabada. Düzelecek, canavar gibi buradan çıkacak inşallah. Navara'ya ne yapacağız Barış? Navara'ya güzel bir jant lastik uygulaması yapacağız. 17, 315 70 17 yapacağız. Facelift yapacağız. Yeni kasa yani NP300 dediğimiz facelift'i yapacağız. Kaput skupu, çadırı, çadır rol barı. Güzel mat araba rengi, kendi araba renginde güzel bir araba çıkaracağız kardeşim. Aracımız bu.
Biraz bu arabayı biraz geç açıyorum. Arabanın %50'sini bitirmişler ama Navara Facelift uygulamamızı yaptık arkadaşlar. Bu body kit şu anda bütün Navara'ların üzerinde var. Bu arabaya neler yaptık? Facelift uygulaması yaptık. Ön demir korumamızı yaptık. Vinç uygulamamızı yaptık. Kaput üstü scoop uygulamamızı yaptık arkadaşlar. Mum vizör, aynalarımız mat siyah, cam rüzgarlığı yükseltmemiz yapıldı. MT lastik arkadaşlar 35 12,5 17. Jant modelimiz 17 inç. Diğer jantlardan biraz daha arazi tarzı olduğu için, arazide kullanılacağı için diğer 20-22 inç jantlardan kullanılmadı. Yan basamak gelecek arkadaşlar. Şu an arabanın üzerinde yan basamağımız yok. Üstte çadırımız, çadır rol barımız yine aynı şekilde LED'li arkadaşlar. Bunu tavsiye ediyorum çünkü gerçekten bir araziye çıktığınızda bunları yaktığınızda onu o zaman fark edeceksiniz. Arka demir tamponumuz, bagaj kapağımız takıldı. Şu an araba toplanma aşamasında arkadaşlar. Daha bir şeyler de yapacak. Videonun ilerleyen saatlerinde hepsini göreceksiniz. Finalde de çok güzel bir tane Navara geliyor. Bu zamana kadar hep F150 yaptık, X-Class yaptık, çok yaptık. Navara'lar falan biraz bekliyordu ama bu facelift çıktıktan sonra şu anda en çok yaptığımız araba. Devam ediyoruz.
Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
Teşekkürler. Siz de iyisiniz.
İyi abi. Araba nasıl olmuş? Beğendin mi?
Mükemmel, süper. Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Beğendin mi arabayı?
Çok beğendim.
Bizi nasıl buldun abi?
Süper.
Nereden geldin? Yani buraya bizi bulurken. Aksoy Tuning internetten mi gördün? Biri mi tavsiye etti?
Yok, Nedim abimizin bir arkadaşının arkadaşı Serkan abimizin sayesinde
Serkan abi. Şık direksiyonlarından sahibi Serkan abi, buradan teşekkür ederiz. Ondan da biz zaten çalışıyoruz. Direksiyon aparatlarını alıyoruz, göbeklerini alıyoruz.
göbekler, evet. Hı.
Herhalde o tavsiye etmiş bizi size.
O tavsiye etti, aynen öyle. Biz bir arayış içerisindeydik nerede yapalım diye.
Sağ olsun.
O tavsiye etti, onun sayesinde geldik buraya. Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Sizi tanıştırdı bizi.
Senden de abi.
Çok süper, çok güzel.
Beğendin arabamızı bitirdik.
Elinize emeğinize sağlık. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Var mı eksiğimiz veya senin istediğin olmayan bir şey var mı arabada abi?
Şu anda hiçbir eksiğim yok. Bineceğim. Hoşuma gitmeyen bir yer olursa tabii ki zaten burası benim artık.
Buradayız.
Burası benim.
Aynen, hiç sıkıntı yok.
Ben o kadar candan söylüyorum.
Kendi dükkanın gibi hiç sıkıntı yok.
Aynen.
Mustafa zaten her şeyi halleder, yapar.
Aynen, sağ olsun. Mustafa abim benim canım ciğerim artık.
Allah razı olsun abi. Sağ ol.
Hoş geldin Emir.
Seni YouTube'dan sürekli izliyor.
Emre'cim hoş geldin.
Kapanışı Emir yapacak, belli olmuyor.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim, sen nasılsın?
Videoları izliyor musun?
İzliyorum.
Beğeniyor musun?
Aslan senin aslan.
Artık videolarda varsın sen de. Ha?
Varım abi.
Artık arabayla böyle bir yere gittin mi video çek, at bize, etiketle bizi, paylaşalım. Veriyor mu arabayı olana?
Görüyor.
Sürüyor mu?
Görüyor, görüyor.
Artık offroad'a da gideriz. Gelirsin bizle buluşmalara.
Gideriz abi.
Ha? İnşallah.
<laughs> Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aksoy Tuning kanalına abone olun ve bu videoyu beğenin. Aksoy Tuning arabamızı çok güzel yaptı. Emeklerine sağlık. Siz de gelebilirsiniz, yaptırabilirsiniz. Gerçekten çok memnun kaldık. Aksoy Tuning'le kalın, hoşça kalın.
Helal olsun be sana.